Yeni bölümlerimi ilk sen izlemek istiyorsan hemen tıkla ve kanalıma abone ol.
Bir kap su, biraz yemek.
<laughs> Ben tatlı köpekçiyim.
Ben de tatlı bir kedicik. Kedicik köpekçiyi yakalayacak şimdi.
<laughs> Kediler köpekleri yakalayamaz bir kere.
Demek öyle.
<laughs>
Heyo!
Oo, sen artık beni yakalayabiliyorsun bebe.
<laughs> Kedicik artık büyüdü abi. İstersen ben her şeyi yaparım. Bütün zorlukları aşarım.
Aferin sana kardeşim. Artık hızlı koşabiliyorsun demek ki.
Tabii yani sandın.
Ay, <laughs> dur köpüş oğlum dur. <laughs> Yalama yüzümü. <laughs>
Mırmır kediciğim gel bakalım. Bunlar acıkmış galiba Pepee. Bak evet dedi.
Ay kaplarında su kalmamış. Susamış olabilirler.
Köpüş de evet dedi.
Hemen getireyim ben.
Bekleyin güzel çocuklarım benim. Şimdi size yemek su getirecek Pepee abiniz. <laughs>
Ne oldu bebeciğim?
Şey şu. Şimdi bizim bir tane kedimiz bir tane köpeğimiz var ya.
Evet.
Biz onlara acıkınca yemek veriyoruz. Susayınca su veriyoruz. Ama sokaklarda kimsesi olmayan kediler köpekler var. Onlar acıktığında nereden yemek buluyor? Susadığında nereden su içiyor?
Kendileri bulmaya çalışıyorlar be.
He.
Çoğunlukla çöpleri karıştırıp çöpe atılan yemek artıklarından bir şeyler bulmayı deniyorlar.
Aa.
Suyuysa bu sıcakta çok zor buluyorlar tatlım. Yani aslında onlar sokakta çok zor şartlarda yaşıyorlar bebeciğim.
Ay çok üzüldüm şimdi.
İşte geldim. Alın bakalım. Ne oldu bebe? Niye üzgünsün?
Şey abi, köpüşle kraliçemiz doydu ama sokakta yaşayan hayvanlar aç ve susuz olabilir. Havalar çok sıcak ya şimdi.
Aa doğru diyorsun bebe. Hii, annem ekmek istemişti.
Hı?
Ben ekmek alıp hemen geliyorum kardeşim.
Tamam abi.
Ne güzel bir gün. La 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 la. Böcekler ne güzel, çiçekler ne güzel. La. <laughs> Hanım, hanım ey, sor versen hiç hanım ey, gözüme vura vura, çürüttüm sol yanım eyle, le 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 hanım. Aa, aa,
Gelin bakalım güzel kedicikler. Size yiyecek ve su getirdim. <laughs> Geldiler canlarım benim.
aa,
<laughs> Afiyet olsun.
vah.
Gelin minik kedişler. Zeze ablanız size mama getirdi, su getirdi.
<laughs> Zeze, kızım ne yapıyorsun orada?
<laughs> Kedilere yemek getirdim bakkal amca. Aa, suyum bitmiş.
Al kızım, istediğin su olsun.
Çok teşekkür ederim bakkal amca.
Gerçekten bu yaptığın çok güzel bir davranış Zeze. Ben de aklıma geldikçe sokakta yaşayan kedilere, köpeklere yemek veriyorum. Su da koyuyorum.
Evet bakkal amca. Biz onlara yemek vermezsek, su vermezsek. Hele bu sıcak havalarda. Ne yaparlar ki bu hayvancıklar?
Aferin kızım, aferin. <laughs> Pepee'yi gördün mü Zeze? Bugün hiç gelmedi.
Ha, bakkal amca, Zeze merhaba.
Merhaba Pepee. Yaşasın.
Merhaba Pepee, ben de tam seni soruyordum. Vallahi iyi insan lafın üstüne gelirmiş. <laughs>
<laughs> Aa, evet ben iyi bir insanım. <laughs> Aa Zeze, o bisikletin arkasındakiler ne?
Bak sokaktaki kedilere, köpeklere su ve mama veriyorum Pepee.
Aa ne güzel. Zeze de çok iyi bir insan değil mi bakkal amca?
Evet evet, kesinlikle öyle.
Aa.
Ay, hava bugün ne kadar sıcak değil mi Zeze?
Evet Pepee, çok sıcak gerçekten.
Merhaba çocuklar.
Merhaba Şuşu.
Ha? Merhaba Şuşu.
Zeze, bu yaptığın o kadar güzel bir şey ki tatlım. Sokaktaki hayvanlar hele de havalar bu kadar sıcakken içecek su bulmakta çok zorlanıyorlar.
Hı hı.
Sen onlara yardımcı oluyorsun.
Evet Şuşu. Biz annemle her yer böyle her yere su kapları koyuyoruz. İçine de her gün su dolduruyoruz. Kedicikler, köpekler susuz kalmasın diye.
Çok güzel bir davranış bu Zezeciğim.
Kışın da babamla sokaktaki hayvanlar için kartondan ev yapıyoruz.
Oo, ya.
Evet Pepee, karton kutular ıslanmasın diye de böyle dışına poşet geçiriyoruz. Küçük bir de kapı yapıyoruz. İçine girip ısınıyorlar.
Aa, hiç düşünmemiştim, doğru.
<laughs>
Kışın da sokaktaki hayvanlar çok üşüyorlardır. Babama söyleyeceğim, kışın ben de ev yapacağım.
<laughs> Sizinle gurur duyuyorum çocuklar.
O zaman bize güzel bir şarkı söyler misin <laughs> Şuşu?
Evet, şarkı söyleyip dans edelim. Hadi Şuşu.
Hadi o zaman. Sokakta hep yalnız onlar. Pepee ile Zeze onları kollar. Sokakta çok yalnız onlar. Pepee ile Bebe onları kollar. Kedilere köpeklere sevgi gerek. Bir kap su ve biraz da yemek. Kedilere köpeklere sevgi gerek. Bir kap su ve biraz da yemek. Sokakta hep yalnız onlar. Pepee ile Zeze onları kollar. Kedilere köpeklere sevgi gerek. Bir kap su ve biraz da yemek. Sokakta hep yalnız onlar.
ile Zeze onları kollar. Kedilere, köpeklere sevgi gerek. Bir kap su ve biraz da yemek. Kedilere, köpeklere sevgi gerek. Bir kap su ve biraz da yemek.
Biraz da yemek.
<laughs> Harika.
Aa, bakalım amca. Annem iki ekmek istedi.
Bugün gazete almayacak mısın Pepee?
Almaz olur muyum? Gazetemi de isterim.
Al bakalım.
Sağ ol bakkal amca.
<laughs> Sen sağ ol evlat. <laughs>
Ben aldıklarımı anneme vereyim. Biraz da yemek su alıp geleyim, olur mu?
Tabii olur Pepee. Abi nerede kaldın?
Geldim bebe. Zeze'yi gördüm. Hani sokakta evi olmayan kediler köpekler nereden yemek buluyor demiştin ya.
Evet.
Zeze sokağa kediler köpekler için su ve mama koyuyordu. Sokaktaki hayvanlar yiyip içsinler diye.
Aa, çok güzel abi. Biz de yapalım, biz de.
Tamam, al bunları anneme ver.
Aa, gazete de almışsın.
Annemden fazla yemek varsa istesene bebe. Ben de su doldurayım.
Tamam. Niye bu işleri bana yaptırıyorsun abi?
Ne olur kardeşim.
Tamam tamam, bir şey olmaz.
Ha?
Seni kırmayacağım.
<laughs>
Ay!
Aa nene.
Pepeciğim, ne kadar sıcak bir gün öyle değil mi?
Evet nene, çok sıcak.
Nasıl susadım, nasıl susadım bilemezsin. Sen ne yapıyorsun çocuğum?
Sokaklardaki kediler köpekler de çok susamıştır diye kaplar koyup içine su koyacağız. Ama iki tane kap bulabildim ben.
Aa, ne kadar güzel bir davranış bu Pepee.
<laughs>
Aa, dur dur dur. Şurada biraz kap vardı, vereyim sana hemen.
Ha?
Ay, ay, ay.
Yaşasın. <laughs> Abiş.
Ha?
Aa, nene merhaba.
Merhaba çocuğum.
Bak annem bir sürü yemek verdi.
Ha?
Kediler köpekler bunları yermiş. Ama sokakları kirletmeden kenarlara koyun dedi.
Ha tamam bebe, hadi gidelim. Görüşürüz nene.
Güle güle çocuğum, güle güle. <laughs>
<laughs> Zeze.
Ha Pepee, Bebe. Merhaba Zeze. Merhaba Bebe. Bak bir sürü yemek su getirdik. Harika. Ben bu tarafa yeterince koydum. Biraz da şu tarafa koyalım.
Ha tamam.
<laughs>
Aa. İşte bir sürü kap koyduk.
Baksana bir sürü kedi köpek yemek yiyor, su içiyor. Güzel kedicikler. Tatlı köpekcikler. Oy benim kedişim gelmiş. Size bak, bu benim kedişim. He. Aa, ne oldu kediş?
Aa kediş ne oldu, küstün mü?
Kediş güzel kızım.
Başka kedileri sevdiğin için kıskandı galiba bebe.
Ben seni de çok seviyorum ama kediş. Hadi gel kızım kucağıma. <laughs> İşte benim güzel kedişim. Canım tatlı kedişim.